İran Masalları. Sabuncunun Oğlu. Bir zamanlar altın kubbeli güzel camileri İran Krallığı'nın görkemini yansıtan kutsal şehir Meşhed'de Abdullah isminde fakir ama saygıdeğer bir adam yaşarmış. Bu adam sabun satarak güç bela geçiniyormuş. Güneşin doğuşundan batışına şehri baştan aşağı dolanır ve "Ey kardeşlerim, gelin de halis muhlis sabunlarımdan alın. Cümle alem bilir ki şehirde benim sabunlarımdan iyisi yoktur. Konuşabilseler kundaktaki bebekler bile size bunu söylerler" diye bağırırmış. Öte yandan sabuncunun sabunlarına şöyle bir yakından bakacak olsanız asla sabun olduklarını tahmin edemezmişsiniz. Öyle ki bunlar kapkara ve sert halleriyle her şeyden çok oduna benziyorlarmış. Şayet talihsiz bir hacı o sabunlardan alıp da elini yüzünü yıkayacak olsa sabunlar kullanan kişinin tenini ateş gibi yakarmış. Ancak bu çok da sık olmazmış. Çünkü İran'daki insanlar ne kendileri ne de kıyafetleri için sabun kullanmazmış. Tencere ve tavaları temizlemek içinse kum hayli hayli işe yarıyormuş. Bu yüzden Abdullah bazen birkaç gün boyunca kendine ve küçük oğlu Ahmet'e ekmek almaya yetecek kadar bile satış yapamazmış. Böyle zamanlarda baba oldukça üzgün bir şekilde sessiz sedasız çamurdan yapılmış sefil kulübesine gider ve oğlunun açlık yüzünden döktüğü gözyaşlarını gizlemeye çalıştığını görmemek için yüzünü ellerinin arasına gömermiş. 10 yaşındaki küçük oğlan babasını teselli etmek için "Allah izin verirse yarın geçen haftalarda sattığından çok daha fazla sabun satacaksın" dermiş. Bu sözleri duyan baba da minik oğlunun aydınlık ve parlak yüzüne bakarak kendinde cesaret bulur ve öyle olması için dua edermiş. Derken günler gelip geçmiş ve küçük Ahmet'in başına gelen bir macerayla işler daha da kötüye gitmiş. Ahmet bir gün mektebe giderken hava çok sıcak olduğu için ana caddenin ortasından aşağı doğru inen derenin kıyısında sıralanan çınar ağaçlarının gölgesine sığınmış.
Dere kenarında kadınlar su testilerini dolduruyor, çamaşırlarını yıkıyor, bir dizi deve dereden su içiyor, birkaç eşek şakalaşarak yuvarlanıyor, birkaç boyacı da yeni boyanmış giysilerini kıvırıp sıkarak üzerlerinde dalga dalga renk geçişleri belirmesini sağlıyorlarmış. Ahmet tüm bu olan biteni izlerken bir derviş elindeki zincirle güzel bir aslana yol gösteriyor, tuhaf şapkaları ve cübbeleriyle telaş içinde koşuşturan birkaç haberci de bağırıyormuş. Krala yol açın, yüzlerinizi duvara dönün. Etrafı askerlerce çevrilmiş olan görkemli kral çok güzel bir Arap atının üstünde oturuyormuş. Kralın arkasından 4 katırın sırtında taşıdığı bir tahterevan geçiyormuş. Kralın cemiyeti tam Ahmet'in karşısında durmuş ve her yanı peçelerle örtülü bir kadın belli ki güzel meşhet gümüşlerine bakma arzusuyla tahterevandan inmiş. Kadın henüz gümüşçüye giremeden sokakta bir kargaşa çıkmış. Meğer dervişin aslanı zincirini kırmış ve çılgınca oradan oraya sıçramaya, ağlayıp inlemeye, insanları hırpalayıp yerden yere vurmaya başlamış. Etraftaki kadınlar oracıkta bayılmış, erkekler kaçıp gitmiş. Küçük çocuklarsa öylece kala kalıp ağlamaya başlamış. Hatta bazıları kendilerini dereye atmışlar. Ürken atlar kalabalığa dalıvermişler. Kısacası her yere dehşet ve kargaşa hakimmiş. Aslan büyük bir kükremeyle prensesin üzerine atlayıp onu yere sermiş. Tam prensese pençelerini geçirecekken Ahmet birden ileri atılmış ve o anda bir demircinin tezgahından kaptığı ucu kızgın demir parçasını aslanın suratına indirivermiş. Bunun üzerine aslan acı bir çığlık atarak prensesi bırakmış ve seke seke talan ettiği çarşıya doğru kaçıp gitmiş. Prenses kapıldığı dehşetin ardından kendine gelir gelmez yanına Ahmet'i çağırmış. Ardından yüzünün peçesini kaldırıp Ahmet'e ne kadar cesur olduğunu söylemiş ve ona bir kese altın vermelerini emretmiş hizmetkarlarına. Ahmet daha önce hiç bu kadar güzel birini görmediği için şaşkınlıktan teşekkür bile edecek söz bulamadan kralın kervanı geçip gitmiş.
Ama gelin görün ki o para da harcanıp bitince Ahmet ve babası yeniden aç kalmışlar. Yahudi bir seyyar satıcı onlara başkentteki ticaretin daha iyi durumda olduğunu söylemiş. Bunun üzerine yolun uzun ve tehlikelerle dolu olmasına rağmen oraya gitmeye karar vermişler. Ahmet, böyle koca bir şehrin kalbinde ölmektense çölde ölmek daha iyidir demiş ve böylece yola koyulmuşlar. Kimi zaman dağların arasındaki dolambaçlı patikalara tırmanmış, kimi zamansa aç ve susuz bir vaziyette ayakları şişip yorgunluktan ölene kadar çölleri aşmışlar. Bir yandan da büyük haç yolunu kendilerine mesken tutan ve insan kaçıran haramilerin eline geçecekleri düşüncesiyle eziyet çekmişler. Hava şartları ve acımasız haramiler yüzünden geceleri yol almışlar. Ayın yere düşürdüğü her bir gölgede kocaman atının üzerinde bir harami gördüklerini düşünmüşler. Güneş battığında yol kenarındaki hanlarda konaklayıp uyumuşlar ve Ahmet'in yaptığı ufak hizmetlerin karşılığında katırcılar da onlara bir avuç pilavla ekmek ya da açlıktan ölmemelerine yetecek kadar kuru yemiş vermişler. Bu durum bir gece Tuz Nehri'ni geçen köprüyü ararlarken gökyüzü ansızın kara bulutlarla kaplanasıya kadar devam etmiş. O gece bardaktan boşanırcasına yağmur yağmış ve çok geçmeden nehir taşmış. Öylece oturup ay doğana dek beklemekten başka çareleri kalmamış. Şiddetli fırtına onları harap ederken bir yandan da yağmurda sırılsıklam olmuşlar. Üstüne üstlük yollarını da kaybetmiş, vahşi hayvanların merhametine kalmışlar. Sonra rüzgar kısa bir süre için dindiğinde karanlığın içinden gelen bir inilti duymuşlar. Babası, "Oğlum ölü taklidi yap," demiş. Çünkü bu gelen çölün koca gulyabanisidir. Ahmet çölün bu koca gulyabanisini daha önce hiç duymamış. Bu yüzden de korkmuyormuş ve babasının tüm uyarılarına rağmen yerinden kalkıp iniltinin geldiği yöne doğru gitmiş. Sese yaklaştığında ay bulut kümelerinin ardından çıkıvermiş ve Ahmet kumların üzerinde uzanan zavallı bir derviş görmüş.
Dervişin omuzlarında bir leopar kürkü, hemen yanındaysa üzerine keskin çiviler kakılmış büyük bir sopa ve içine topladığı sadakaları koyduğu oyulmuş balkabağından bir tas varmış. Derviş Ahmet'i görünce "Peygamber aşkına" diye inlemiş. "Bana biraz su ver." Bunun üzerine Ahmet su bir miktar tuzlu olmasına rağmen ibriğini nehirde doldurmuş ve içmesi için dervişe uzatmış. Su dervişi kendine getirmiş. Ben Derviş Ali'yim. İran'da beni herkes tanır. 2 ay önce Meşhed'e gitmek için Mazenderan'dan ayrıldım. Ancak dün ateşli humaya tutuldum. Bu da geçirdiğim 3. kriz ve bilirsin ki bu öldürücü olabilir. Şu karanlık saatte ölümün gölgeli vadisinden geçerken yanımda kal evlat. Ben ölüm köprüsünü geçerken boynumda asılı olan şu küçük deri heybeyi al. İçinde eğer dürüstçe kullanılırsa sana büyük güç ve zenginlik getirecek olan kristalden kesilmiş minik bir kase bulacaksın. Her sabah kalktığında kasenin içine bir damla temiz su koy ve içine dikkatle bak. Seni, yakınlarını ya da sevdiklerini tehdit edecek olan herhangi bir tehlike varsa açığa çıkacaktır. Ve şayet tam o sırada dervişin mecali tükenmiş, başı geriye düşmüş ve ölmüş. Ahmet tıpkı dervişin söylediği gibi heybeyi ve içindeki hoş kesimli kristali bulmuş. Sonra da babasının yanına dönerek ona tüm olan biteni anlatmış. Ahmet dervişin talimatlarını birkaç gün boyunca uygulasa da kristalin içinde hiçbir şey göremeyince ara vermiş. Derken bir gün kuvvetli bir toz fırtınasına yakalanmışlar. Geniş kum sahasından kopup gelen şiddetli rüzgar gökyüzünü ve güneşi karartmış. Tozdan göz gözü görmüyormuş. Rüzgarın taşıdığı ince çakıllar ve taşlar acı içinde haykırana dek vücutlarını kesip durmuş. Ortalıktaysa sığınacak hiçbir yer yokmuş. Acı ve korkuyla bir o yana bir bu yana koşmuşlar. Birkaç saatlik perişanlığın ardından fırtına dindiğinde birbirlerini göremiyorlarmış. Acımasız çölün ortasında yanlarında yiyecek, daha da kötüsü içecek hiçbir şey olmadan öylece kaybolmuşlar.
Ümitsizce hıçkırarak ağlayan Ahmet doğru istikametten sapmış. Sanki rüyadaymış gibi yol alıyormuş. Birçok kez taşlara ve çalılara takılıp düşmüş. Ancak yine de kendini zorlayarak ilerlemiş. Bir müddet sonra daha öteye gidecek mecali kalmamış ve artık ölmek için olduğu yere uzanmış. Uzunca bir süre uyuduktan sonra bir sarsıntıyla uyanmış. Başını kaldırdığında yaşlı bir adamın kendisine gülümsediğini görmüş. "Ey Sabuncu Abdullah'ın oğlu Küçük Ahmet! Ne o, beni tanımadın mı yoksa? Ben senin amcanım. Yolunu kaybettin diye ağlama. Gel tut elimi. Çok geçmeden birlikte babanı bulacağız." Ahmet bu amcayı daha önce hiç görmemiş olmasına ve babasının ondan bahsetmemesine çok şaşırmış. Yaşlı adamın elini tutmuş ve birlikte yola koyulmuşlar. Kilometrelerce yol kat etmişler, yine de babasına dair hiçbir iz bulamamışlar. Hal böyle olunca Ahmet de umutsuzca ağlamaya başlamış. "Çok yoruldum, daha fazla devam edemeyeceğim." Bunun üzerine yaşlı adam, "Sen biraz yat dinlen evladım, ben sana göz kulak olurum" demiş. Ancak Ahmet tam gözlerini yumacakken yaşlı adamın şekli birden değişivermiş ve Ahmet onun çarpık bacaklarını görmüş. Sonra da çığlık çığlığa haykırmaya başlamış. "Gulyabani! Gulyabani!" Ardından da bayılmış. Çölün korkunç gulyabanisi ise kanını emmek için Ahmet'in gömleğinin düğmelerini çözmeye başlamışken tam o sırada oğlanın çığlığını karşılayan bir başka çığlık daha duyulmuş. Hemen peşine ise boynunda altın ve gümüş boncuklu kolye taşıyan güzeller güzeli bir kadın ortalık yerde belirivermiş. Yaşlı adam kolyenin boncuklarına bakar bakmaz kolyedeki altın ve gümüş madeni adamın tüm gücünü almış. Bunun üzerine yaşlı adam dağ keçilerinden bile daha hızlı bir şekilde oradan kaçıp gitmiş. Bu kadın tabii ki Ahmet'in Meşhed'de hayatını kurtardığı prensesmiş.
Babası kral kafilesiyle birlikte hac ziyaretinden dönerken prenses de hizmetkarlarının ödünü patlatmak için kafilenin yolundan ayrılarak kaçmış. Sonra da bu vesileyle Ahmet'i bulmuş. Bu olayın ardından Ahmet, prensesin ricası üzerine kralın hizmetkarlarından biri olmuş ve ertesi gün buldukları babasıyla birlikte onlara katılıp başkente doğru yola koyulmuşlar. Başkente yaklaşık 3 günlük yürüyüş mesafesinde Kazvin civarındaki yükseklerde dağlar hakimi, namı diğer suikastçılar kralı ve emrindeki hizmetkarlar yaşarmış. Bu öylesine güçlü bir kralmış ki ağzından çıkacak tek bir sözle onun için kendini uçurumlardan kayalık dolu alçak vadilere atıp paramparça olmayacak tek bir adamı bile yokmuş. Öylesine kudretli bir kralmış ki hizmetkarları onun bir emriyle dünyanın en uzak yerlerine gider, kral kimi öldürmelerini salık verdiyse bu kişi ne denli güçlü olursa olsun muhakkak canını alırlarmış. İran kralının onun ve emrindekilerin hakkından gelmek için bir ordu topladığını duyduğunda oldukça sinirlenmiş ve hizmetkarlarından birine git ve beni şu İran kralından kurtar diye emretmiş. Emri alan fedai çarşıya gidip yanında bir miktar ekmekle su ve bir de keskin bir hançer alarak yola koyulmuş. Ahmet çölde karşılaştığı ihtiyar adamın elinden kıl payı kurtulduktan sonra kristal kasenin içine her sabah bir miktar su koyup mutlaka içine bakmaya çok özen göstermiş. Uzunca bir müddet kristal kasede hiçbir şey görünmemiş. Ancak bir gün Ahmet kasedeki su damlalarının üzerinde uykudaki kralını ve hemen yanı başında ona saldırmak üzere hançerini yukarı kaldıran fedaiyi görmüş. Ardından da telaş içinde kralın huzuruna çıkmış ve onu yaklaşan tehlike hakkında uyarmasına rağmen kral muhafızlarına çok fazla güvendiği için Ahmet'in sözlerine gülüp geçmiş. Buna rağmen Ahmet krala göz kulak olmaya karar vermiş. Gece olup da karanlık çökünce tüm muhafızlar uykuya dalmış ve saray sessizliğe bürünmüş.
Saatler akıp geçmiş ve Ahmet onca zaman beklemekten bitap düşmüş. Tam da biraz dinlenmek için nöbet yerinden ayrılacağı sırada kralın odasına doğru gizlice yaklaşan karanlık bir gölge ilişmiş gözüne. Gölge sessiz sedasız kralın kapısının eşiğine kadar geldiği sırada Ahmet muhafızlara seslenerek fedainin üzerine atılmış. Bu sayede tüm saray ayağa kalkmış ve saldırı engellenmiş. Gönderdiği ilk fedai geri dönmeyince suikastçılar kralı bir fedai daha göndermiş. O fedaiden de ses çıkmayınca kral tüm adamları içinde en cesur ve yetenekli olan üçüncü fedaisini de yollamış nihayet. Ancak Ahmet'in kristal kasesi sayesinde kralın hayatına kasteden tüm girişimler başarısızlıkla sonuçlanmış. Bunun üzerine kral, her ne istiyorsa sorup öğrenin, ben de ona dilediğini vereyim diyerek adamlarını Ahmet'e göndermiş. Kralın karşısında yaprak gibi titremesine rağmen Ahmet, bu fakir bendeniz sizden ne servet ne de kudret ister efendimiz. Sizden yalnız kızınız prensesi isterim diyebilmiş. Bunu duyan kral, eğer o da seni seviyorsa elbette olur diyerek Ahmet'in arzusunu yanıtlamış. Meğerse prenses de Ahmet'i seviyormuş. Böylece kralın da izniyle Ahmet ve prenses evlenmişler. Ahmet de kralın başveziri olmuş.